Konum alıyorum. Alıyorum. Aldığım şeyler bana bedel oluyorum. Of. Rahat sakin konum alıyorum. Manitayla elimi kolumu sallıyorum. Oh shit. Yaşamım bana bedel. Konuk alıyorum rahat. Rahat rahat rahat. Yaşama bana bedel. Konuk alıyorum. Merkeze geçiyorum. Manitayla hayatı yaşıyorum. Merkeze geçiyorum. Manitayla hayatı yaşıyorum. Bende olan sende olmaz. Kıslanırsın. Bana konuk olmaz. Cehennemde olur. Of bebeğim değil. Of of yapıştır çek. Of bebeğim yapıştır çek. Of bebeğim yapıştır çek. Of of boom of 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 of. Bebeğim yapıştır çek. Gel hadi odaya geçek geç. Geçek attığını gerçek konum atmış hayatıma yetişmemiş. Benzin boşa yakıyor. Hadi yanıyor. Konumları alıyor. Aldığın şeyleri bana bedel alıyor. O o. Of bebeğim yapıştır çek. Of of. Yandan şuradan bebek. Yalan. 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 Oluyorum rahatsız sakin konum alıyorum. Manitayla elimi kolumu sallıyorum. Yaşamı bana bedel. Konuk alıyorum. Rahat merkeze geçiyorum. Manitayla hayatı yaşıyorum. Sende olmaz kıslanırsın. Bana konuk olmazsın. Of bebeğim yapıştır çek. Gel hadi odaya geçek. Bendeki olanlara hayatı yaşayek. Ronaldo atmış golüne fişek. Bam bam ona fuck. Hadi sana what the fuck. Boom bam boom bam boom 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 boom. Türkiye My Melody oh yes. Türkiye My Melody oh yes. Hadi gelmiş. Hadi tom tom. Hadi gelmiş. Hadi tom tom. Bir fişek yandan. Fişek yandan. Hadi bedel, hadi bedel. Yandan şuradan bana sözler. Sözmüş. Sevgi manitayı görmüş. Hadi böyle sesler. Sana yaşamı özler. Hatırlasın. Senden olmaz kısanlarısın. Yatmış. Yatamış. Girdin oyuna. Merkezi yaşattın yanına. Davranış. Oz bakın. Hadi iyi, çok iyi. Bana göre yemezini. Hadi bum. Hadi bum.
Hadi bun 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 bun. Benzini boşak. Hadi yandan benzini boşayak. Hadi yandan fişekle yandan. Şuradan buradan hangiya sağ sola. Hadi benzin bende yok ya. Hadi benzin sende yok ya. Ofisten mi var ya? Bana söyle fuck ya. Faka yapma şaka yapma ama. Faka yapma şaka yapma ama. Gönlümdeki çek şeye yanma. Konu kalıyorum aldığım şeyler bana. Of bedelim yaralsız sakin. Konum alıyorum. Of sakin manitayla elimi kolumu sallıyorum. Yaşamı bana bedel. Konu kalıyorum. Rahat merkeze geçiyorum. Manitayı elime kolumu sallayarak eliyorum. Of Ronaldo fişek. Hadi Messi yandan işek. Bana öyle deme. Fakat bana söyle hadi bum hadi bum. Hadi hadi sana şun. Hadi yandan şuradan oh yeah. Hadi yandan şuradan oh yeah. Gerçek tek hayat bana gerçek konum alıyorum. Hayatlara yaşamına tek günüme yaşıyorum. Hadi. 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 Hadi bastık. Hadi bastık. Hadi bas. Hadi bas. Hadi bastık. Şarkımı yazdım bedelim ölmüş. Bana öyle deme hayatı ölmüş. Hayatım tek yönümle, konumlarım hayatıyla. Konum mu konuk hayattı. Kabloyu kes bana yanlı, yataklı, hadi banlı. Bana söyle karşıma kanlı. Of. Kanlama karşı of. Kanlama karşı of. Kanlama karşı. Su.